Bir gün Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a sırtına annesini alan, şu kadar mesafeyi onu taşıyan, Kabe'yi tavaf ettiren bir adam gelir. Hel eddeytu hakkaha ya Resulallah. Annem yürüyemediği için onu sırtımda Kabe'ye kadar taşıdım, tavaf ettirdim. Şimdi beni karnında taşıyan, beni doğuran, yediren, içiren, büyümeme vesile olan annemin hakkını az da olsa ödeyebildim mi ey Allah'ın Resulü dediğinde, hayır, Allah'a yemin olsun ki sen annenin hakkını ödemiş olamazsın. Yine buyurdular ki rahmet peygamberi aleyhissalatu vesselam, La yeczil veledu validehu illa en yecidehu memluken. Hiçbir evlat babasının hakkını ödemiş olamaz. Ancak onu bir esir olarak, köle olarak bulur. Kendi parasıyla onu hürriyetine kavuşturursa bu durumda babanın hakkını ödemiş olur. Maalesef.